Kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle belgesel kısa listesinin e, bana göre en iyilerini ve yıldız tablosunu e, paylaşıyorum. E, size göre belgesellerin genel teması meta olarak adlandırılabilir. Hani Taliban'la ilgili belgeselde bile Hollywood Gate böyle bir bir çeşit işte şeyin bir işte film içinde film şeyi üzerinden gidiliyor işte. Numara üzerinden ilerliyor. Bunun ötesinde işte B B Files öyle, işte Black Box Diaries öyle. O da böyle bir çeşit found footage aslında. E, yani Black Box Diaries'de o anlamda çarpıcı hale geliyor. E, onu söylemek lazım. E, bunun ötesinde hani e, Porcelain War da öyle, hani gerçek bir e, şeye dair hani e, çok böyle çarpıcı bir e, Ukrayna'ya dair çarpıcı bir belgesel ve e, onu böyle bir çeşit böyle porselen estetiği haline getirerek de e, şeylerden, bebeklerden fazlasıyla dikkat çekici sonuç çıkarıyor. Yani bu anlamda çarpıcı bir belgesel politik açıdan da. Ya özellikle bu anlamda hani e, bir böyle teknolojik bir damar da var e, belgesellerde. Hani o teknolojik damarda özellikle işte e, şeyde e, Remarkable Life of Aibelin, e, hani orada bir e, şey var, bebek e, üzerine gidiliyor aslında. Oyuncak bebek e, ama o damar fazlasıyla hantal e, ve böyle baş, kafa şişiren hale geliyor. E, Benjamin Ree onu halledememiş. Bir de e, orada böyle karakterin böyle e, daha böyle işte e, özürlü mü değil mi noktasında da e, böyle özürlüleri sinirlendirecek bir yere varıyor. E, Queendom'da e, çok böyle bir aslında şey yapısı var. E, böyle bir e, queer hikayesi var ve o queer hikayesinden de e, yine bir meta anlam e, çıkartılmaya çalışılıyor ve e, Agnia Galdanova e, işte Rusya e, şey Rusya'nın anti e, L G B T artı haklarına dair yirmi bir yaşındaki işte e, şeyi e, sanatçıyı devreye sokuyor. E, çarpıcı anları olan ama son düzlükte biraz gerçekçiliğin mağduru olan bir belgesel. Yani genelde böyle belgeseller arasında hani Soundtrack to a Coup d'Etat da e, mesela müzikle ilgili böyle e, kafa baş döndüren e, bir belgesel. Hani kült bir kitleye ulaşacaktır ama fazla uzun. E, yani Joanna e, Grimon Perez e, böyle bir, bir geleneği olan bir isim tabii. E, çok böyle üzerine kasmış etmiş ama e, çok böyle son noktada o kadar da iddialı hale gelmiyor işin doğrusu. E, bunun yanında işte Daughters olsun, e, şey olsun, e, işte e, Aibelin olsun, işte e, Sugar Cane olsun, e, Union e, olsun, hani e, şey bunlar genel belgeseller arasında Sugar Cane özellikle bir e, şeye sokuyor. Pablo Larraín usulü e, Bir e, melankolik e, distopya sokuyor. E, bu anlamda bir melankoli taşıyan bir eser ve e, böyle bir e, çocukların işte tacize uğramasına dair çarpıcı bir haleti ruhiye e, sunuyor bize. E, şeyde özellikle No Other Land hani aslında temelde hani birçok yönetmenin yaptığı işte e, şey İsrail-Filistin e, şeyleri e, kısalarından oluşan bir eser gibi ama From Ground Zero mesela e, Oscar'da şeye kalan e, uzun metraj e, yabancı film kısa listesinde kalan filmi e, ikiye katlıyor. Çok heyecan verici bir belgesel. E, No Man's Land'e cevap olarak geliyor e, şeyin özellikle e, şey e, belgesel e, Danis Tanovic'in savaş filmine e, çarpıcı bir e, şeyi var, e, dünyası var ve yani kimin neyi yaptığı belli değil aslında. Hani net böyle bir e, şey hali de yok, böyle hani e, e, toplama e, film hali de yok. Kendine özgü bir dil arayışına giriyor. E, burada özellikle şey yani tabii Eno e, daha böyle bir müzisyen biyografisi olarak hani o kadar heyecan verici olmasa da e, Frida'dan e, açısından mesela işte e, Carla Gutierrez ve onun işte e, geleneği R B G vardı, işte Julia vardı falan. E, burada öyle en çarpıcı e, geleneği dönüştüren hale getirme heyecan verici. Will and Harper'da ise e, şeye hani Will Ferrell'a bir e, dokunuş böyle e, e, eğlenceli ve e, şey e, ikonik bir e, şeye dönüşüyor, belgesele dönüşüyor. Hani Will and Harper e, şeyin Harper'la yaptığı yolculuk böyle Amerikan e, şeyinde e, işte derin Amerika'da çok çarpıcı bir yolculuk aslında. E, o anlamda Will Ferrell hayranları için heyecan verici. E, bu anlamda e, onu söyleyebiliriz. E, diğer tarafta e, şey e, özellikle Dahomey ve Frida zaten en kalıcı belgeseller burada. Hani Dahomey zaten böyle e, şeyden hani Diop ailesinden çıkan en özgün belgesel ve e, kendine özgü bir dili var. E, böyle bir dolandırıcılık e, belgeseli gibi aslında e, ama e, kolonyalizmin her e, siyahi Herzog izlenimi bırakıyor. E, o açıdan da hani Dahomey yıla damga vuran bir belgesel oldu. Yani böyle bir e, şey araştırması aslında sözde e, bir böyle hazine araştırmasının peşine düşüyor ama anti macera. Dahomey kolonyalizmin e, siyahi Herzog'u e, usulü F for Fake, e, Moi Noir'dan Topkapı'ya, e, Train'den Sierra Madre'ye, Bob Le Flambeur'dan e, Anderson Tapes'e atlayabiliyor zekice ve e, bir e, ikonik ve e, şiirsel bir e, dolandırıcılık dokudraması olayına dönüşüyor ve Orientalist e, Woman King'i de ikiye katlıyor. Size göre belgesel kısa listesinin en iyileri hangileri? Görüşlerimi paylaş, e, gö- katılıyor musunuz? E, sonraki videolarda görüşmek üzere.